Efendim merhabalar, G.Round sponsorluğunda bir diğer oyun deneme videomuzda karşınızdayız. Bugün deneyeceğimiz oyun A Last Song. Tek kişilik aksiyon macera türünde bir oyun. Oyun ayrıca içerdiği müzik mekanikleriyle de müzik severlerin ilgisini çekebilecek bir türde. On bir Mayıs'a kadar G.Round üzerinden ücretsiz deneyebilirsiniz. Bir yandan şu anda canlı yayındayız. Az önce videoya giriş yapamadığım için biraz benimle dalga geçildi. Bu sefer halloldu ama. Videomuza başlayabiliriz. Oyunumuza. Hala gülüyorlar. Z'ye basalım. X'e basalım. C'ye basalım. A'ya basalım. D'ye basalım. Q'ya basalım. Aktive olmuşsun. Küçük herif. Ben de yeni uyandım. Uzun zamandır uyuyor olmalıyım. Dışarıdaki sensörler bazı tutarsızlıklar fark etti. Girdik ya videoya, sıkıntı yok. Gidip kendin bakmalısın. Ee, sanırım bitkilerin müziğine ihtiyacı var. Nasıl olduklarını merak ediyorum dışarının. Ne oluyor? Nasıl oynayacağız peki bu oyunu? Ha. Hadi gidelim o zaman. Bu neymiş? Buradan mı giriyoruz? Ya da bir tur daha mı çıkıyoruz? Yok, bir tur daha çıkmıyoruz. Buradan başlıyoruz bence. Hadi. Yok, buradan başlıyoruz. Start Expedition. Okay. Shift ne yarıyor? Uçuyoruz shift'le. Tahmin ettiğimden daha kötü. Meloplantlar görüyormuş. Müziğimize yardımcı olacağız. Kara maddelerle kaplılarmış. Onları daha rahat bulabilirsin böylece. Ne oluyor? Ben öleceğim az sonra. Ben ölüyorum. Şöyle mi yapacağız? Nasıl, nasıl açılacağız peki? Ben onu çözemedim. Bunlar mı?
Ha, hiçbir işe yaramadı bu. Buradan girelim. Giremedik. Siyah maddelerle kaplılar. Ben siyah maddelerle kaplı bir şey göremiyorum. Gerçi her şey siyah maddelerle kaplı galiba. Çıkamadık yine. Hmm. Dumanların üstüne uçamaz biz. Uçamıyoruz. Allah Allah. Bana, bana şunlar öyle gibi geliyor. Yok, hiçbir işe yaramadı bu. Bakalım. Çözeceğiz. Çözeceğiz arkadaşlar. Çözeceğiz. Bakın şunları canlandırıyoruz biz ama bu neye yarıyor ki? Dışarı çıktığımız zaman sıkıntı yaşıyoruz. Kalkan bitene kadar bir şey bulabilir miyiz? Deneyelim. Oğlum shift bitti, ölüyoruz daha. Kalkan bitene kadar bir şey buluyorduk ya. <laughs> Ne yapacağız biz? Yok. Bu da değil. Evde upgrade falan yapıyoruzdur. Bilmiyorum ki, bir eve girelim mi tekrar? Menü. Okey. De bunu nasıl yapacağız aga? Biz içeride ekipman mı seçtik? Evet, muazzam bir expedition'dan döndük buraya. Burada ekipman mı seçiyoruz peki? Bir daha gidelim. Canımız dolmuş mudur acaba? Şimdi Bu bir işe yaramadı. Nasıl çalacağım lan ben seni? Lan aynı. Nasıl? Bir dakika. Şimdi bununla başlamıyor. Bununla başlıyor. Lan altta üç tane daha nota varmış. Şimdi ilki bu değil mi bakın? Bu değil ama ikincisi. Bu da değil. Ya bu ne arkadaş? <laughs> Orkestra şefi miyiz biz? Dur çözdüm. Çözdüm ya. Kolaymış. Onu nasıl yapayım? İkincisi bu. Tamam. Kolay. Kolay. Ama yani kafamı sıyırdım yapana kadar. Şimdi buradan gidip bir tane daha mı bulacağız? Hayır ya. Birincisi A. A. <laughs> Çok zormuş.
A C A C X bence. Evet. Yes. Tamam, iki C. Biz kendi müziğimizi çalalım mı? Boş verelim. Bu. Tam bir rezital ya. Sadece ilkini çözebildim. C A C A C A. Bak şimdi ilk, ilk ikisi doğru. Ha, zortladık. Robot mahperişan eğlendi. Vallahi kendim müzik çalmak zevkli oyunda. Ouch. İyi misin? Hmm. Okey. Tekrardan doğmamızı sağlayan mekaniği şey etti.
İyiydi ya, iyi yaptık ya, manyak mısınız? İyi yaptık. İyi yaptık tabii. Bak şimdi izle. <laughs> Nereden gidelim? Yok, dur dur dur. Geri koş. Yukarıdan mı gitmemiz gerekiyor her türlü peki? Mesela burada da var mı mesela? Burada yok gibi. Ha, kaydedilmiş. Hayır, değişmiş. İlişkiyi çözmüştük. Tam ilki A. Huh, çok zor oyun. Bu üçü değil. A C. Bak, A C ilk iki. Sonuncusu ne ama? A C X. Nasıl yaptık ya? Bir daha ne değişiyor? C. C sonuncusu X. Bak. C. C. Tam ortadaki ne? C A X. Ya. Yarın planör olarak işe başlayayım. Planör değildi. Neydi? Tamam, hallettik. Bunu da hallettik. Ben beşe gidip can toplayayım.
Lan can vermiyor. <laughs> Neyse, ölene kadar deneme. Evet evet, uçuyoruz ya. Bu arada aslında bayağı zevkli oyun ama <laughs> çok sinir bozucu aynı zamanda. Hayır. Bir şey bulayım. Bir şey bulayım. Bir şey bulamadık arkadaşlar. Robot mahvı perişan eğlendi. Karapin bitkisini keşfetmiş olduk. Bitkilere müziğimizle can veriyoruz. O zaman size bir kapanış müziğiyle veda et. Hemen efendim. Olmadı. Çok güzel olmadı. Deminki daha güzeldi. Ama oyunda R N G tuşlara basmak bile eğlenceli bu arada. Neyse efendim. <laughs> Videomuz bu kadardı. Oyunu on bir Mayıs'a kadar G-Round üzerinden ücretsiz olarak deneyebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Yayınlarımıza da bekleriz. Hoşçakalın.